Oo, kimleri görüyorum? Rıfkı Bey, Memur Bey. Ulan hemen nereden tanıdı beni? <laughs> Rıfkı Bey, Rıfkı Bey, Rıfkı Bey. Karakolumuza ve teşkilatımıza iyice üye oldunuz. Bize aylık sabit ücret öder gibi her ay bir ücret ödüyorsunuz. Sizi görünce kendimi teşkilatta değil Türk Telekom'da sanıyorum. Sayenizde maaşıma zam geldi ve ilerideki mahalleye bir karakol daha kuruluyor. Bizim şubeyi zengin ettiniz Rıfkı Bey. O yüzden bana bey diyorsunuz. Madem bir şubeyi de benim sayemde kurdunuz, faiziyle geri alırım ama yirmi dört ay vadeli taksitle yaparız memur bey. Siz yabancı mısınız? Hadi yaşadın yine Allahsız. <laughs> Ahem, ahem. Tamam, yirmi sekiz ay olsun. İyi hadi otuz iki ay olsun. Son olsun. Fazla yukarı olmaz. Faiz oranları müsait değil. İstediğin kadar öksür. Bundan yukarısı olmaz. Aman memur bey. Siz de pazarlığı beğenmiyorsunuz. Verin şubemi geri. Efendi, efendi. Sen polis memuruyla pazarlık mı yapıyorsun? Yok estağfurullah memur bey. İşinize gelirse. <laughs> Soytaralığı bırak. Karşında polis memuru var senin. Biraz ciddi ol be adam. Ulan bana bak memur bey. Böyle bağırmaya devam edersen vallahi bir daha yakalanmam sana. Aldığın zamı düşürürüm vallahi. Öst! Ben maaşımı senden mi alıyorum? Pisaroş! Maaşını değil ama zamını benden alıyorsun. Vallahi keserim zamını ona göre. Fesubhanallah.
Erkin Koray'ın bestesi değil mi? Ama ben bugünlerde memur bey popüler olan Ankara'nın bağlarını dinlerim. Bak söyleyeyim de dinle. Allah'ım yandık. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da gördüm memur Hasan'ı. Benim adım Hasan değil lan. Kendine gel. Burada vazife başında olan memurla dalga geçemezsin. Niye Hasan değil? Hasan değilsen değil mi? Hasan'a ne bağırıyorsun? Ulan ben Hasan'ı değil, sana bağırıyorum. Bana istediğin kadar bağır. Ama Hasan'ı harcattırmam sana. Tamam mı memur bey? Oğlum Hasan kim? Nereden bileyim memur bey? Tutturmuşsunuz bir Hasan gidiyorsunuz. Aramızı niye Hasan'ı sokuyorsunuz? Ulan ümmünü sıkarım senin. Zaten hiç ayık görmedim seni. Öbür tarafa iki virgül sıfır promilli yollarım seni. Dokuz tahta altına haramla girersin ona göre. Memur bey, bak ikide bir bağırıp duruyorsun bana. Vallahi elinde kalırım ona göre. Allah'ım sen bana sabır selamet ver. Tövbe estağfurullah tövbe. Çok konuştunuz memur bey. Kafamı şişirdiniz. Evde karım sizin kadar dırdır yapmıyor. Nerede buldunuz bu çeneyi? Hayret bir şey. Verin şubemi gideyim. Ne şubesi ulan? Hala aklın şubede kaldı. Şubeden başka bir şey bilmez misin sen? Bilirim. Şule. Yenice onun evinden geliyorum da. Söyleme ayıp, geceyi sabah ettik de söylettirme işte lan beni. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> Allah senin belanı vermesin. Söylettir. Tövbe tövbe. Geceyi sabah ettiniz, her halinizden belli oluyor zaten. Ama bakalım sabahı gece edebilecek misiniz? Bir de o var. Ehliyet ve ruhsat lütfen. Memur bey, şurada tatlı tatlı konuşurken ehliyetle ruhsatın istemeyen alemi var mı canım? Neredeyse akraba olduk. Rıfkı Bey, sizinle akraba olacağıma görevimden istifa ederim daha iyi. Lütfen konuyu saptırmayalım. Ehliyetle ruhsatı çıkarın lütfen. Çıkaramam memur bey. Niyemiş o? Cebiniz mi müsait değil?
Hayır memur bey. Allah canını almasın. Sabah sabah güldürdün beni. Rıfkı Bey, kendinize gelin lütfen. Demek ki memurlar da şaka yapabiliyormuş. Hem ciddi ol diyorsun, hem kendin şaka yapıyorsun. <laughs> Seni yedinci şubede şakacı memur Fatih seni. Ne Fatih'si? Fatih Sultan Mehmet Fatih'si. Bak daha hala gır gır geçiyor inek. Terbiyeli ol. Yoksa atarım seni hapishaneye. Ne atıyorsun lan? Seri katil mi? Yani ne atıyorsunuz memur bey? Seri katil mi? <laughs> Çabuk bana ehliyetin ruhsatına çıkar. Dedim ya memur bey. Çıkaramam. Hem herkesin içinde çıkar denir mi? Terbiyesizliğin lüzumu yok. Biraz daha terbiyesizlik yaparsan vallahi ararım polisi. Tutuklattırırım seni ona göre. Devlette kanun var lan. Irz düşmanı. Bağırma lan kulağımın dibinde. Tamam memur bey. Ne bağırıyorsunuz? Çıkar çabuk ehliyetini, ruhsatını. Bir daha söylemem. Ama memur bey üç oldu yine söylüyorum. Çıkaramam. Ben de iki oldu yine soruyorum. Niyemiş o? Cebiniz mi müsait değil? E ben de iki oldu yine gülüyorum. <laughs> Allah. Konuşsana lan. Hayır cebim değil de ehliyetim müsait değil. Nasıl yani? Yanisi şu. Siz bana ehliyetimi daha geri vermediniz ki benden ehliyetimi istiyorsunuz memur bey.